O bize yetişiyor, yetişiyor. O tarafa gitmek yok. Oraya düşersin, takılırsın.
Nehir.
He.
Senin kedin mi? Yürüyüşe mi çıkarttın?
Evet.
Kedini yürüyüşe mi çıkarttı?
Koş, koş. Dön, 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 dön.
Şşt, Boncuk.
Gel yavrum gel gidelim.
Adı Boncuk mu?
Hayır, adı pamuk. Çünkü çok yumuşak. Koş, koş.
Öyle mi?
Dur, dur yavaşla. Hayır, o tarafa gitmek yok. Koş. Biraz arkam gözüküyor. Çünkü yeni aldığımız pantolon biraz daha büyük büyük.
Ke- kemer taktım, bir şey olmaz.
Koş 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 koş. Hayır hayır. Hayır, oraya gitmek yok.
Anne bunu galiba gezdirirken bu ev kedisi ama çok akıllı.
O tarafa.
Bunu gezdirirken bunu kaybetmişler. Bunu unutmuşlar.
O tarafa.
Bunu unutmuşlar, bu da burada kalmış.
Hadi Nehir, eve hadi.
Gel gel gidelim.
Hadi. Herhalde ailesini bizi sanıyor. Gördü ya bizi, mutlu oldu. Anne eve alak mı?
Hayır tabii ki de.
Lütfen. Bizimle geliyor baksana.
Evimiz çok küçük.
Olmaz, çok iyi.
Sen geç benimle, o benimle gelir.
Sakın ha eve götürmeyin, yurdunu kaybeder.
He?
O burada yaşıyor. Kandırmayın. Gelme, hayır, hadi hadi git.
Hayır anne bura.
Gel güzelim. Güzelim. Gel güzelim.
Hayır oradan. Oradan.
Tamam bırak da kedi gelsin. Gel.